Çocuklar merhaba, hepinize köyümden selamlar diyorum. Yine bir dersimizi yine kuşların sesi eşliğinde yapacağız arkadaşlar. otuz yedinci föydeyiz. Bu föyümüzün konusu paralelkenarda alan. Paralel kenarın alanını pek çok şekilde bulabiliriz. Bunlardan bir tanesi ve en basiti kenar uzunluğu çarpı bu kenara ait yüksekliktir arkadaşlar. Mesela A B kenar uzunluğuna A demiş föyümüz ve bu yüksekliğe ait, bu özür dilerim, bu tabana ait yüksekliği biliyorsanız eğer e, uzunluk çarpı taban uzunluğu çarpı buna ait yükseklik bizim alanımız oluyor. Veyahut da B C uzunluğuna ait yüksekliği biliyorsanız B C uzunluğu çarpı yükseklik, B C'ye ait yükseklik tabii ki yine bizim şeklimizin alanı olacaktır. Bunlar en basit alan bulma yöntemleri arkadaşlar. Peki sorumuza geçelim. Paralel kenar dik beş beş dört alanı bulunuz. Burada üç dört beş üçgeni var. Yükseklik üç. üç yüksekliğinin indiği taban uzunluğu dokuz. üç çarpı dokuz. Bu şeklin alanı yani yirmi yedi. Paralel kenar dik var. kırk beş derece on altı alanı bulunuz. B C uzunluğu A D uzunluğuyla aynıdır. Onu buraya yansıtalım. Burada altı sekiz on üçgeni doğdu. D H uzunluğu sekiz. E, D H B üçgenine baktığınız zaman kırk beş kırk beş derece var. Yani bunlar ikizkenar üçgen. O halde H B uzunluğu da sekiz. Şu anda alan için her şey bulundu galiba. A B uzunluğu on dört. A B'ye ait yüksekliğimiz sekiz. Çarpımları yüz on iki bizim şeklimizin alanı oldu. <clears throat> Peki. Dik varmış sekiz, yedi, yirmi dört. X eksi bulunmuş. Burada her iki verdiğimiz bağıntıyı kullanmamızı isteyen bir soru. Biz bu şeklin alanını şu şekilde bulabiliriz. Önce E B uzunluğunu söyleyelim. Burada yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeni var. E B uzunluğu belli. <clears throat> Bu şeklin alanını on beş çarpı on beşe ait yükseklik yirmi dört ile bulabiliriz. Veya A B uzunluğu çarpı A B uzunluğuna ait yükseklik, yani o kim? X. X'in dışarıda olması sizi yanıltmasın. Bu X'i paralel iki doğru arasında istediğiniz yerde arkadaşlar oluşturabilirsiniz. Hepsi de aynı uzunluğa eşit. Çünkü üst tabanla alt tabana, taban paralel olduğu için yükseklik değişmez. Burada beşe böldüm beş, beşe böldüm üç, üç çarpı yirmi dört yetmiş iki, yetmiş iki beş x'e eşit. yetmiş iki bölü beş de bizim x'imize eşit öyleyse diyeceğiz. Evet. Paralel kenar açıortay açıortay dik on iki iki sekiz alanı bulunuz. İki açıortayın komşu iki açıortayı buluştuğu nokta dik oluyordu. Bunu söylemiştik arkadaşlar. Burada A D E üçgeninde Öklit bağıntısı var. H E uzunluğuna H diyelim. H'nın karesi ayaklar çarpımı eşit oluyordu. Yani iki çarpı sekiz on altı. H kare on altı ise H dörttür.
Biz bu H E uzunluğunu, yani H dediğimiz uzunluğu neden bulduk? Şunun için. Bir açıortayın belli bir noktasından kollara indirilen dikme uzunlukları eşit oluyordu. Yani H E uzunluğu eşit dört ise şuraya M diyelim. E M uzunluğu da dört olur. Aynı şekilde A açıortayından arkadaşlar sola indirdiğimiz dikme diğer kola indireceğimiz dikme de eşit olacak. Yani buraya da K noktası diyelim mesela. E K da yine dört gelecek arkadaşlar. Ve bu iki ifademiz paralel doğrulara dik gittiği için bu ifadenin yani M K'nın doğrusal olduğundan da eminiz. Bu ne oldu arkadaşlar? Bu durumda arkadaşlar on iki taban uzunluğumuz, on ikiye ait yükseklik sekiz, çarpımları doksan altı, bu şeklin alanı oldu. Diğer bir özelliğimiz, bir e, paralel kenarda köşegenleri çizdiğimiz zaman dört tane alan bölümü oluşacak. Bu alanların her biri eşittir arkadaşlar diyeceğiz. Bu çok kullanacağımız basit bir özellik. altı, dört, beş alan A B C D bulunuz. Tabi aynı zamanda arkadaşlar köşegenler birbirlerini ortalar. Yani D E uzunluğu E B uzunluğuna eşittir. A E uzunluğu da E C uzunluğuna eşittir diyeceğiz. Tamam mı? Bu bilgi de aklımızda bulunsun. O halde D B beş ise D E de beştir. Burada üç, dört, beş üçgeni doğdu. H E'nin üç olduğunu görüyoruz. Şimdi arkadaşlar D A E üçgeninin alanını bulalım. Taban çarpı tabanımız dokuz, yüksekliğimiz dört, taban, taban çarpı yükseklik bölü iki on sekiz. Buranın alanı on sekiz ise her bir dilimin alanı on sekiz, on sekiz, on sekiz gelecek. Hepsini toplayalım. yetmiş iki yapacak. Paralel kenar A E uzunluğuna K dediğimiz zaman E B uzunluğu iki K oluyormuş. A D sekizmiş, tüm alanı bulunuz. Hemen A B D köşegenini buluşturalım arkadaşlar. K tabanına sekiz geliyorsa iki K tabanına iki katı gelecek. Yani on altı gelecek. Köşegen alanı iki eş parçaya bölüyordu. Alt dilimin alanı yirmi dört yaptı. O halde üst dilimin alanı yirmi dört olmalı. Hepsinin toplamı kırk sekiz yapar. A B üçgen on iki altı alan A B C D bulunuz. Burada A B C D'nin paralel kenar olduğu söylenmemiş. Bunu biz söyleyelim, yoksa soru yapamayız. Bunun paralel kenar olduğu bilgisi söylensin. Şimdi arkadaşlar şuradan başlayalım. E D C üçgeninde E F doğrusu alanı altıya on iki şeklinde bölmüş. Bu demek oluyor ki F C uzunluğu K ise D F uzunluğu iki K'dır. Peki buradan devam edelim. Şöyle devam edelim. Şurada arkadaşlar F merkezli kelebeği çizelim. F merkezli kelebeği çizdiğimizde K iki K oluyorsa E F M diyelim. O halde F A da iki M olması lazım. Çünkü benzerlik oranı bire ikiymiş.
Bu kadar isimlendirme, alan orantısı yeter. Şimdi alanları dağıtalım arkadaşlar. Şuradan başlayalım mesela. D E F'nin alanı on ikiymiş. M tabanla on iki geliyorsa iki M tabanla yirmi dört gelir. Peki bitti mi? Bitmedi. Şimdi A C köşegenini buluşturacağım. A C köşegenini buluşturuyorum. Buradan da diyeceğiz ki arkadaşlar iki K tabanla yirmi dört geliyorsa bir K tabanla on iki gelir. Yarısı gelir. Buradan da arkadaşlar üst dilimin alanını otuz altı bulduk. O halde alt köşeye de otuz altı olması lazım. A B C'den alanı otuz altı, otuz altı, yetmiş iki yaptı diyeceğiz. A B C'dir paralel kenar. K, E noktası orta noktaymış. A E E B eşit. F de orta noktaymış aynı zamanda. Peki tüm alan doksan altı, taralı alanı bulunuz. Bunu şöyle yapalım. F'den bir paralel istiyorum. Buraya M noktası diyelim arkadaşlar. F M uzunluğuna K diyelim. K benzerlikten dolayı iki K oldu. O halde bu kısımda iki K'dır. Peki şimdi şunu söyleyelim. K merkezli kelebeğe baktığımızda K tabanı iki K oluyorsa benzerlik oranı bire iki demektir. O halde şuradaki minik uzunluğa x dediğimizde alt uzunluğumuz iki x olacak. Bu kadar kenar uzunluğunun isimlendirilmesi bize yetiyor. Şimdi arkadaşlar A K'yı buluşturalım. A K'yı buluşturduğum zaman K üst K köşesinden baktığımızda E B uzunluğu iki K. Bu gelen alacak. Buraya gelen alana iki S diyelim. O halde iki K'ya gelecek olan alan da yine iki S olacak. Ne oldu arkadaşlar? A K B'nin tamamı dört S oldu. Peki. Şimdi buradaki benzerlik oranımız yine X'e iki X'ti arkadaşlar. iki X'lik taban uzunluğuna dört S geliyorsa X'e iki S gelecek. Çok güzel, iki, dört, altı S yaptı bu kısım. Şimdi B D'yi buluşturalım. B D'yi buluşturduktan sonra da şunu söyleyeceğiz. F A F D'ye eşit olduğu için burada F A tabanla gelen alan şu kısım altı S'ti. O halde sağ taraftaki kısım da altı S olmalı. altı, altı, on iki yaptı. Köşegen ikiye bölüyordu. Köşegenin solu on iki S ise sağ tarafı da on iki S olmalı. O halde şeklin tüm şeklin alanı on iki S, on iki S, yirmi dört S oldu. Ve yirmi dört S neye eşitmiş? doksan altıya eşitmiş. S buradan arkadaşlar dört gelir. Biz alanımıza kabul ettiğimiz alana iki S demiştik. iki S kabul etmiştik. O halde iki S'in cevabı sekiz olacak. K B şeklinin alanı bu şekilde oldu arkadaşlar. Evet. A B C'dir paralel kenar. A E uzunluğuna K dediğimiz zaman B E uzunluğu iki K'ymiş. B C F B C F'nin alanı B C F'nin alanı altıymış. Burası altıymış. Yeşil alanı bulunuz diyor bize. Peki bunu da şöyle yapalım.
D A'yı buluşturalım öncelikle. Alt taban üç K olmuştu. Üst tabana da üç K geldi. Burada benzerlik oranı F merkezi kelebekten baktığımız zaman arkadaşlar iki K üç K olmuş. Demek ki benzerlik oranımız ikiye üç. Bu uzunluğa iki M dediğimizde üç uzunluğa, üst uzunluğa üç M gelecek. Soru buradan bize yetiyor bu kadar isimlendirme. Şimdi arkadaşlar iki M'lik alana mavi seçelim. iki M'lik alana burada altı geliyorsa üç M'lik alana dokuz gelir. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bundan sonra yan uzunlukları yamuk konusundan hatırlıyoruz şunu. Yamukta arkadaşlar köşegenleri çizdiğimiz zaman sağ ve soldaki kanat uzunluklarımız kanat alanları eşit oluyordu. Kelebeğin kanatları altı geldi. Ve çap, çap, çapraz alanların çarpımı da eşit oluyordu. Yani altı ile altının çarpımı eşit olacak dokuz ile dokuzun altındaki alan şurası. Yani buraya x diyelim mesela. X'e x'i buradan dört buluruz. Buranın alanı da bulundu. dört bulundu. Peki şimdi şuna geçiyorum. D A B üçgeninden bakacağız. D A B üçgeninde iki K'lık tabana on gelmiş. iki K'ya on geliyorsa bir K'ya beş gelir. Yeşil alanlar bulundu. beş, altı topluyoruz. on bir yaptı. Yeni bir özelliğimiz paralel kenar içinde herhangi bir köşeden bu P noktasının neresi olduğu hiç önemli değil. Orta nokta olması şart değil. P'yi nereden seçtiğinizin hiç önemi yok. Bu şekilde yapacağınız üçgenin alanı arkadaşlar tüm alanın yarısı oluyor. Tüm alanın yarısı oluyor. Yani dışarıdakilerin toplamı eşit oluyor. Köşegenler var. dokuz, sekiz alanı bulunuz. İki köşegen buluşmuş. Demek ki Y noktası doksandır. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Yarısı otuz altı. Bizim A E E üç B üçgenimizin alanı. Bura otuz altı ise sağda kalan ikisinin toplamı da otuz altı oluyordu. Toplayalım yetmiş iki. Bu, bu föyde çok fazla yetmiş iki cevabı bulduk. Föyümüzün kodu yetmiş iki olsun. A B C'dir paralel kenar. A E, E orta noktaymış. on iki tüm alanı bulunuz. Ne yapacağız? K B'yi buluşturacağız arkadaşlar. Burada K B'yi buluşturduğumuz zaman B merkezli üçgenimizde baktığımızda A E uzunluğu E K eşit olduğu için her ikisinin gördüğü alanlar aynı olması lazım. on iki on iki oldu. Bu şeklin alanı yirmi dört ise açıkta kalan diğer ikisinin toplamı da yirmi dörttür. Tüm alan ne oldu öyleyse arkadaşlar? kırk sekiz oldu. Paralel kenar F E uzunluğuna K <clears throat> dediğimizde A F uzunluğu iki K'ymış arkadaşlar. sekiz tüm alanı bulunuz. A B C D'yi bulunuz. A B C D'yi bulunuz. Peki bunu da şöyle yapak arkadaşlar. Şimdi Buradaki benzerlik oranımız K iki K. Şuraya M dediğimizde burası iki M olacak tabii ki. Biz bunu şuradan dağıtalım mesela. <clears throat> F M, F B'yi buluşturalım. M'ye sekiz geliyorsa iki M'ye iki katı gelecek. on altı gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Bunu yaptığımız zaman soruyu çözdük, çözmüş oluyoruz. Çünkü e, traktör geçti. Sesinin geçmesini bekledim arkadaşlar. Ses biraz ses fazla gelmiş olabilir. B F E üçgeninin alanı arkadaşlar yirmi dört. K tabanla yirmi dört geliyorsa iki K tabanla kırk sekiz gelir. Peki o halde bizim buradaki üçgenimizin alanı kırk sekiz ise arkadaşlar, bu kısım kırk sekiz ise ne demiştik? Paralelkenarın içine üçgen yaptığımızda tüm alanın yarısı oluyordu. kırk sekiz, o halde tüm alan doksan altı olmalı. Tabi paralelkenarın içine yaptığımız üçgen derken e, tam bir kenarı taban kabul eden bir üçgen tabi. Az önceki özelliğimiz bunu söylüyordu. Burası kırk sekiz ise tüm şeklin alanı bunun iki katı oluyordu. doksan altı oluyordu. Karşılıklı alanları toplamı eşittir. İçeride bir P noktası seçtiğinizde P'nin kim olduğu önemli değil. Evet, örneğini vermişler. P içinde herhangi bir nokta on, on dört tüm alanı bulunuz. Şuraya x, y diyelim. X ile y'nin toplamı on ile on dördün toplamı eşit. Yani yirmi dörde eşit. Bu x'in toplamı yirmi dört ise bir yirmi dört de burada var. Bize tüm alanı vermiş oluyor. kırk sekiz. Yani bu basit formülü bildiğimiz zaman sonra çok basit oluyor. Yeni bir özelliğimiz var. Bu özellikte arkadaşlar kenar uzunluklarının oranı. Mesela sarı bölgenin alanının tüm alanı oranı istendiği zaman şöyle yaparız. Sarının kenar uzunluklarının toplamı bölü A B C D'nin alt ve üst kenarlarının toplamı dediğimiz zaman arkadaşlar alanlar oranını basit bir şekilde bulmuş olacağız. Bunun da bir örneği vardır. Evet varmış. Bunun üstünde daha iyi anlaşılır. A B C D paralel kenar, A B kenarı dört eşit parçaya, D C kenarı üç eşit parçaya bölünmüş. Taralı bölgenin alanı kırkmış. Tüm alanı bulunuz. dört ve üçün ekoku on iki. O halde bir kenar uzunluğuna on iki K diyelim. on iki K'yı üçe böldüğümüz zaman dört K, dört K, dört K gelecek. Aşağıyı da dörde böldüğümüz zaman üç K, üç K, üç K, üç K gelecek. Şimdi çocuklar taralı bölgenin alanı bölü tüm alan şuna eşitti. Taralı bölgenin üst ve alt kenarlarının toplamı dört K, altı K da burada var. on K bölü yapımızın kenarları toplamı. Tamam mı? on iki K yukarıda, on iki K aşağıda, yirmi dört K oldu. Tabii K'lar sadeleşecek. Taralı alan kırk denmişti. Bunun kırk olduğunu biliyoruz. kırk bölü tüm alan, buna T diyelim. on bölü yirmi dörde eşitmiş. Burada sıfırları sadeleştiriyorum. İçler dışlar yaptığımız zaman T eşit dört çarpı yirmi dört oluyor. Bu da bize doksan altı yaptı. doksan altı cevabını da bayağı bulduk. İkinci kodumuz da doksan altı olsun arkadaşlar.
Evet. Alanı bin iki yüz metrekare olan A B C'de paralel kenarı biçimdeki bir arazinin içine bir çocuk parkı yapılacaktır. Elimizde bir paralel kenarı var. Şuraya çizelim arkadaşlar. Paralel kenarımızı. Şekil biraz uzun oldu. Olsun. Parkın yapılacağı alan bir dörtgendir ve bu dörtgen için aşağıdakiler bilinmektedir. Bilgileri kırmızıyla yazalım. Köşelerden birisi B. Buna öncelikle A B C D diyelim. Şekil netleşsin. Köşelerden birisi B. <clears throat> Pardon. Diğer köşeler ise A B, D C ve A D üzerindedir. Ee, A B, D C ve A D üzerindeymiş ve e, evet, üçünü de belirttim. A B üzerindeki köşenin, A B üzerindeki köşenin yani bunun buraya K köşesi diyelim. A'ya olan uzaklığı D C üzerindeki köşenin, buna da M noktası diyelim. D'ye olan uzaklığı eşittir. Yani şuradaki iki milik uzunluğumuz eşitmiş. Peki. Buna göre parkın alanı kaç metrekaredir? Arkadaşlar bunu da şöyle yapalım. Şunları şurada buluşturalım mesela. Bizim dörtgenimiz şu tabi. Bizim peşinde olduğumuz dörtgenin ne olduğunu söyleyelim. Bizim dörtgenimiz bu adam. Bunun alanını istiyor bizden. Peki yeşille belirttik madem maviye geçelim. Karışmasın. M K'yı buluşturalım arkadaşlar. M K buluştuğu zaman burada bir paralel kenar vardır. Paralel kenarın ortasından bir köşegen çizmişsiniz. Demek ki alan ikiye bölünmüş, x x diyelim. Devam edelim. İkinci kısımda da arkadaşlar kenar uzunlukları eşit mesafede olduğu için burada da bir paralel kenar vardır. Buradan da anlıyoruz ki içerideki bu x'in e, kapalı bölgenin alanı, ki bunun alanına da y diyelim. Buradaki alan dışarıdaki iki tane boşluğun alanının toplamıyla aynıdır. Bunun özelliğini az önce anlatmıştık. O halde arkadaşlar buradaki iki boşluğun toplamı y, için toplamı da y, bu kısmın toplamı iki y yaptı. Sağdaki kısmın toplamı iki x yaptı ve bu bizim toplam alanımız, bu bin iki yüze eşitmiş. Her tarafı ikiye böldüğümüzde x y toplamını altı yüz bulacağız. X y toplamı kim arkadaşlar? X y toplamı bizim peşinde olduğumuz alan. Çünkü bizim dörtgenimiz, park alanımız burasıydı. Ve bunun alanlarına biz x ve y demiştik. X'in toplamı da bizim oyun parkımızın alanı olacak. Yani altı yüz cevabı bizim burada cevabımız oldu. Evet, fen liseleri için bölümde de köşegenler vasıtasıyla alan bulmayı söylüyor. Bu, bu da çok önemli. Çok kullanacağımız bir formül arkadaşlar. Size köşegen uzunluğu söylendiyse A C köşegeni, ki buna E denmiş, ve B D köşegeni söylendiyse buna da F denmiş. Alanımız E çarpı F çarpı köşegenler arasındaki açının sinüsü bölü iki formülüyle bulunur. Bu da önemli bir özellik. Çok karşılaşacağız.
Örneği varmış. Paralelkenar otuz derece. A C uzunluğu, A C uzunluğu sekiz, B D uzunluğu dört, B D uzunluğu dört. Alanı bulunuz. Alan dört çarpı sekiz çarpı aradaki açının sinüsü bölü iki. dört çarpı sekiz otuz iki, yarısı on altı, cevap on altı çarpı sin otuz. Sin otuzun arkadaşlar bir bölü iki olduğunu bilmemiz lazım. O halde on altı çarpı bir bölü iki yani sekiz bu yapının alanıdır diyeceğiz. Evet. Burada ödev föyüne geçiyoruz. Bunları sizin çözmeniz için bir gün süre vereceğim. Yarın da ödev föyünün çözümünü atacağım arkadaşlar. Yarına kadar kendinize iyi bakın.